Kulakta iz bırakan ses rengi.
Name.
Değil.
Kulakta iz bırakan ses rengi.
Hoş bir değil.
Nota. Harf alayım.
Harf verelim. T.
Tane.
Değil. Ona tane demeyiz. Böyle bir bu şarkının böyle bir ya da değil.
Ton.
Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ü.
Tını.
Ne doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli. Bakalım soruya. Hukukta verilmiş bir yargıyı kaldırma, bozma.
Harf alayım.
Aldık bir tane. S. Sözleşmelerde de kullanırız. Sözleşmeyi bozma. Anlaşmayı bozma.
Harf alayım.
Harf alalım.
Fesih.
Fesih doğru cevap. Beş harflilerdeyiz hala. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. İplik, yün, tel veya sazı birbirine dolayarak veya geçirerek işlemek.
Örmek.
Örmek doğru cevap. Altı harflilere geçtik. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Bir sanat veya edebiyat eserini ana çizgileriyle, türlü bölümleriyle belirten ön çalışma gibi bir şey.
Tasarı. Taslak.
Taslak doğru cevap. Yine altı harfli, Arapça kökenli. Buyursunlar. Bir çağrıyı yerine getirme, bir çağrıya gitme.
İcabet.
İcabet doğru cevap. Yedi, yedi harflere geçtik. Yapım eki almış bir sözcük. Bakalım. Peki. Arapça kökenli mahluk sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
Yaratık.
Yaratık doğru cevap. üç bin yüz puandayız Fırat Bey.
Fena değil ama çok harf aldım.
Fena değil ama sizin aynen biraz fazla harf kullandık. Ee, başlarda bizi bir salladı.
Evet. İlk sorular biraz <laughs> zorladı.
Evet, örtü neymiş ya? Serviyat ne?
Fesih'i de bilmeliydim bence.
Fesih evet ben bilirsiniz diye düşündüm ama bir ayağınız kaydı.
Evet. Biraz yarışmanın heyecanı diyelim.
Tabii tabii. üç bin yüz puan gayet iyi bir puan. Ee, altı harf kullandınız. Bundan sonra kullanabileceğiniz iki harfiniz var. Umarım ihtiyacınız olmaz. bir dakika kırk altı saniye süremiz kaldı. Hızlanmaya ihtiyacımız var biraz da. Ama hallederiz bence ya. Neden olmasın?
Umarım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
yedi harflerle devam ediyoruz. Bir sıfat soracağız. Gelsin bakalım.
Geç veya güç anlayan insanlar için kullanılan kaba bir tabir. Yani ayıp bir şey bu. Öyle herkese diyemeyiz.
Geç veya güç anlayan.
Evet, anlamıyor yani.
Aklı kıt.
Gibi bir şey ama değil.
Geç veya güç anlayan.
Evet, bayağı ağır konuşuyorsunuz gibi düşünün.
Taş kafa.
Gibi bir şey.
Tas kafa.
Değil. Ama çok öyle bir şey.
Bir şey kafa.
Ne güzel olur.
Ee, NATO kafa diyeceğim ama.
Değil.
Ne kafa?
Ne kafa?
Ne kafa? Ee,
Ee, gibi bir şey, öyle bir şey.
ham kafa değil. Han kafa.
Değil, yok. H ile başlamıyor. Artık diyorsunuz, ne oluyorsa olsun.
Gam kafa mı?
Değil.
Ne kafa?
İşte uydurmaya devam.
Ham kafa, yam kafa, ta, tam kafa.
Değil. Değil. Değil.
Boş kafa.
Değil.
Sonu M ile mi bitiyor?
Hayır.
Taş kafa.
Değil.
Boş kafa.
Değil. Ya nasıl bir ipucu vermeme yardım edin ya.
Şeş kafa.
İngilizce erkek.
Men, man kafa.
Man kafa doğru cevap.